Herkese merhaba, ben uzman spor eğitmeni Gökçen Arıkan. Ee, yaşadığımız bu zor süreci en iyi şekilde hep beraber atlatacağız. Yapılan araştırmalar gösteriyor ki hareketsiz yaşam birçok hastalığın kronik sebebi. O yüzden evimizde hiç durmuyoruz ve hareket etmeye devam ediyoruz. Bugün sizler için özellikle boynunda rahatsızlığı olanlar için güzel bir hareket serisi hazırladım. Yapmanız gereken çok basit. Oturduğunuz yerden hiç kalkmıyorsunuz ve benimle birlikte hareket ediyorsunuz. İlk önce dik oturmanızı istiyorum. Oturma kemiklerinizin üstünde dik oturun. Yani postürümüzü şu şekilde yapmıyoruz. Dik duruyoruz. Sanki böyle birisi tutuyor sizi, yukarıya doğru çekiyormuş gibi düşünün. Daha sonra ilk önce boyun bölgesini olduğu konuma getirmemiz gerekiyor. İki parmağınızı çenenize yerleştirin ve çenenizi geriye doğru itin. Boyun eğer geriye doğru gittiyse işte o nokta boynun olması gereken nokta. Dik durduk. Omuzlarımız rahat pozisyonda. Yani omuzlarımızı yukarıya doğru çekip bu postürü yapmıyoruz. Bir askı gibi aşağıya doğru indiriyoruz ve dik durmaya devam ediyoruz. Sağ elimle başımı yana doğru iterken başımla da elimi itiyorum ve beş saniye bekliyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Rahatladım. Bu hareketi yaparken boynunuz ya da çeneniz sağa ve sola doğru açılmasın. Diğer tarafa elimi yerleştiriyorum ve bir, iki, üç, dört, beş. Yeterli. Ellerimi başın arkasına yerleştirdim. Elimle başımı ileriye iterken başımı geriye doğru itiyorum. <clears throat> bir, iki, üç, dört, beş. Aynı şekilde alın bölgesi. Elleri alın bölgesine yerleştir. Elimi itiyorum, başımı itiyorum. Başımı da elime doğru itiyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yeterli. Dik duruyoruz. Kollarımızı her iki yana doğru açıyoruz. İlk önce bir açıp kapatma yapmanızı istiyorum. Parmaklarınızla. Dik oturmaya devam ediyorum. Süper. Avuç içleri sanki yanlarda bir duvar var. O duvarı itiyorum gibi düşünüyorum. Avuç içleri duvarda. Rahatla. Şimdi el parmakları aşağıya doğru bakıyor.
Sağ kolunu aşağıya doğru indir. Boynunu sola doğru yatır. El bileğinden boynuna doğru hafif bir gerginlik hissedeceksin. Zorlamanı hiç istemiyorum. Rahatla. Kolu indir. Diğer kolu aç ve boynu yatır. Sol. Açılmayı hisset. Rahatla. Şimdi sağ kolumu belimin arkasına yerleştirdim ve sol kolumu tuttum. Dik durmaya devam ediyorum. Boynumu sağa doğru yatırıyorum. Boyun bölgesindeki açılmayı hisset. Sağ sol farkı olabilir. Bunun farkında ol. Kapalı olan bölgede biraz daha kalıp derin derin nefes al ve ver. Rahatla. Tam tersi. Boyun bölgesindeki açılmayı hisset. Boyun bölgesi çok önemli bir bölge. Çok hareketli bir bölge olduğu için sakatlıklar fazla olabiliyor. Burada yapmanız gereken o bölgedeki kas gruplarını ve bağ dokularını kuvvetlendirmek. Süpersiniz. Dik oturmaya devam ediyorum. Şimdi omuzlarımı kulaklarıma doğru çektim. Ve bıraktım. Çektim. Bıraktım. Çektim. Bıraktım. Elevasyon ve develasyon. Devam. Elevasyon ve depresyon hareketini uygulamaya devam ediyorum. Bu hareket kürek kemiğinden geliyor. Devam. Yeterli. Kollarımızı şimdi şu şekilde yapıyoruz. Diz, dirseklerden bükülü, doksan derecelik bir açı. Geriye doğru iyice dirseklerimi alıyorum. Dik durmaya devam ediyorum. Kürek kemiklerim birbirine doğru yaklaşsın. Kürek kemiklerini hissetmeni istiyorum. Kürek kemiklerini hisset. Rahatla. Ellerini göğüs hizasında birleştir. Tekrar aç. Tekrar kapat. Açtım. Elleri enseye yerleştirdim. Eller başınızın arkasında, tam ense bölgesi de değil, başın arkasında bir kemik vardır. O kemiğin üzerine yerleştiriyorum. Dirseklerimi iyice geriye doğru alıyorum ve çok hafif yukarıya doğru bakıyorum ve rahatlıyorum. Şimdi tam tersini yapıyorum. Bu sefer kapanıyorum vücudum. Aşağıya doğru kapanıyor, kapanıyor ve rahatlıyorum. Tekrar geriye doğru açılıyorum ve rahatlıyorum. Rahatlıyorum. Okey, şimdi omuzlarımızı tekrar kürek kemiğinden elevasyon ve yukarıya doğru depresyon yapıyorum. Elevasyon ve depresyon.
Yeterli. Çenemizi sağa doğru çevirdik. Bir omuzdan diğer omuza daireler yapıyoruz. Bir omuzdan diğer omuza daireler yapıyoruz. Bir tane daha. Son bir tane. Ortada kalıyorum. Yukarıya doğru kaldırıyorum. Bu hareketleri her gün ilaç niyetine yaparsanız boyun ağrılarınızdan kurtulacaksınız. Bu hareketler ve bunun gibi hareketler için akşam canlı yayında on sekiz otuz benim Instagram hesabım ve YouTube kanalımdan takip edebilirsiniz. Herkese sağlıklı bir gün diliyorum.